Evet, şu hannasların kadiri mutlak çatısı altında toplanmak ve yeniden uyandırmak istedikleri antik ve ezoterik ne kadar şirk düzeni varsa, onlardan kopyaladıkları çok tanrılı inançları, pagan inançlarını değerli dostlar, Müslümanlara empoze etme şirklerine cevaben tapılacak olan tek ilahın aslında Allah'tan başka hiçbir varlık olamayacağına asla denksiz ve şeriksiz olarak Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade eder. Asla ondan başka bir varlık olmayacağını zikreden Rad suresi otuz ayetinde ifade edildiğini daha önceki videolarımda şirkçilere hitaben örnek verdiğim halde tekrar sizinle paylaşmak isterim. Rad suresi otuzuncu ayetin özeti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ben yalnız ona tevekkül ettim. Dönüşüm de yalnız onadır. Evet, şu kadiri mutlakçılar, hadi buyurun. Şimdi bu ayeti de şirklerinize yorabilecek cesaretiniz var mı? Görelim bakalım. Her ayeti şirkinize yoruyorsunuz ya, dilediğiniz gibi oradan buradan koparıp yapıştırıyorsunuz ya. Sizin kaynağınız Yahudilik.